Her çocuğun özellikle sıfır beş yaş döneminde beyninin en önemli gıdası ebeveynleriyle geçireceği zaman diliminde oyun oynamaktır. Yani hani etkileşimdir, etkileşim kurmasıdır. Tabii burada da uzmanlardan bilgi alabilirsiniz. Hangi tür oyunları hangi dönemde oynamaları gerekiyor? Ee, ya da işte kuracağı etkileşimlerde onlara nasıl davranmalıyız? O etkileşimleri nasıl yürütebiliriz kısmı ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Ee, diğer türlü işte çok fazla kirli bilgi var ya da işte sıkıntılı bilgiler var. Mesela diyelim ki bütün ebeveynler aslında çocuklarını aşırı korumacı bir şekilde e, yönetirler. E, bu da çocukta sıkıntıya sebep olur. Bütün çocukların hayatında, hatta tüm memeli canlıların hayatında aslında kıran kırana oyun vardır ya da itiş kakış oyunları vardır, olması gerekiyor. Çünkü çocuk kendi vücut performansının ya da işte neyi yapıp neyi yapamayacağının farkına nasıl varacak? Bu tür oyunları oynayarak farkına varıyor. Ya da işte e, vestibüler sistemini, proprioseptif sistemini nasıl destekleyeceğiz? Hani bu tür oyunları oynatarak destekliyorsunuz. Tabii e, çocuk konuşmaya başladığında bu tür oyunların azalması gerekiyor. E, dozunda azaltıyorsunuz. İşte hani diyoruz ya, sembolik oyuna geçmesi gerekiyor. Daha öncesinde çocuk aslında fikirleri kullanmıyordur. Hani dile getirmiyordur. Kullanmadığı bir dönem var. Bu dönemde itiş kakış oyunları, işte o vurdulu kırdılı oyunlar oynanabiliyor dozunda. Tabii yani siz çocuğu kontrol ediyorsunuz. Ee, sonrasında işte sembolik oyunlara döndüğünde e, o itiş kakış oyunlarını, öfkesini, saldırganlığını ya da işte benzeri duyguları artık sembolle, yani hani dile getirerek ifade etmeye dönmesi gerekiyor. Sembolik oyunları ne kadar çok oynarsanız e, o dönemde de çocuk e, duygularını, hissettiklerini, fikirlerini sözcüklere dökmeyi öğreniyor. Semboller üzerinden kullanmayı öğreniyor.